Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Arapça derslerimize kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Geçenki bölümde yine müenneslik ve müzekkerlik üzerinde durdu ve yine lam harfine örnekler verdi. Yani harfi cer dediğimiz isme mana katan, bir anlam katan ve onlardan li harfini vermişti. Li aitlik anlatıyor. Başka sebeplik anlatıyor. Sebeplik, aitlik anlatıyor. Daha yani en çok bu anlamda kullanılıyor. Ve burada aitlik anlatan örnekler verdi. Mesela elhamdu lillahi. Lillahi yani hamd Allah'a aittir. Allah'a mahsustur. Limen hâzihi, bu kimindir? Müennes bir şeyden bahsetmiş. Limen hâze mesela bu kimindir gibi. Ve yeni kelimeler demişti. Aslında bu kelimeleri biz daha önce de görmüştük. Yani çok yeni değil ama hatırlatmış oluyor. El kelimatul cedidetu, yeni kelimeler. El mikvatu, ütü demek. El bekaratu, inekti. El uzun, kulak. El ümmü, anne. Tabi bu el ümmü müennes, el uzun müennes. Bunların bakın ilk sıradakiler hepsi müennes. En nafizetu, bu da pencere demekti. Ed-derracetu, bisiklet. El fellah, fellah neydi? Çiftçi manasında. El yedu, bu da müennesti. Es-sellacetu, buzdolabı demek. Cidden, bu da çok manasında. Çok, cidden. Peki el mil'akatu, kaşık demek. El enfu, burun. El riclu, bunu ayak demek. El kadem, basılan ayak. Ricli daha çok bacak içinde kullanılıyor. El kahvetu, kahve. El kıdru, tencere, kazan. El femu, ağız, ağız. Şay, şay demek. Seri, seri demek. Türkçe'de de kullanıyor. Çok seri mesela, hızlı yani süratli dedik. Peki şimdi bakalım nasıl devam edecek. Tilke ve zalike. Daha önce hatırlarsanız zalikeyi vermişti. Zalikeyi. O uzaklık için işte bu manasında. Tilke de uzaklık için yine müennes olarak işte bu veya işte şu manasında. Zalike müzekker için uzaktakine işaret ediyor. Tilke ise müennes için uzaktakine işaret ediyor. Men hâzihi, evet bu kimdir? Hâzihi aminetu, bu Amine'dir. Müennes. Peki ve men tilke. Bakın burada ne yaptı? Uzaktaki, yani bu Amine'dir. Peki şu kimdir? Şu derken ne yapmış oluyor? Biraz uzaklık anlatıyor. Biraz uzaklık anlatıyor. O yüzden tilkeyi kullandı. Müzekker olsaydı zalike'yi kullanacaktı. Mesela Zeyd'i, Ammar'ı, Cafer'i, Yusuf'u, değil mi? Müderrisi filan sorsaydı o zaman zalike diyecekti. Ama burada Amine'yi veya Meryem'i veya işte Zeynep'i veya müderrise, muallime neyse bunları sorduğu için tilke'yi söyledi. Tilke Fatımetu. Şu da nedir? Fatıma'dır. Hâzihi tabibetun. İşte bu tabibedir. Yani kadın doktordur. Ve tilke işte şu ise mümerridatun. Hemşiredir. Mümerrida hemşire demek. Peki hâzihi minel hindi. Bu müennesten tabi bahsediyor. Bu neredendir? Hindistan'dandır. Ve tilke ve şu ise, bakın şu derken biraz uzaklık anlatmış oldu. Ve tilke şu ise minel yabani, Japonya'dandır dedi. Peki men hâzâ müzekkerde hatırlıyoruz. Hâzâ diyordu. Bu kimdir? Hâzâ Hamid. Bu Hamid'dir. Ve men zâlike. Peki şu kimdir? Bakın biraz daha uzaktakine söylemiş oluyor. Bu kimdir? Ve zâlike Aliyyun. Bu da Ali'dir. Bunu hatırlatmış oldu tekrar. Ve yine sorulara devam edecek. Ne diyor? Etilke decacetun. Etilke decacetun bu değil de şu diyebiliriz buna. Tilke. Şu tavuk mudur? Baştaki e ne katıyor? Mu manası katıyor. Şu tavuk mu? Decace. La, hayır. Tilke battatun. Batta ne? Ördek demek. Tilke battatun. Bu ördektir. Hayır. Ve neam deseydi, neam, evet, tilke decacetun diyecekti. Veya tilke yerine mesela hiye diyebilirdi. Hiye decacetun. Evet, o tavuktur gibi. Ma tilke, şu nedir? Hani ma hadihi diyoruz ya, ma hâzâ, ma hâzihi, ma zâlik. Bu da aynı. Ma tilke, şu nedir? Tilke beydatun. Bu nedir? Yani şu yumurtadır. Beyda yumurta demek. Beydatun. Peki hâzihi seyyaratul müderrisi. Bu müderrisin arabasıdır. Yine burada bakın bir tamlama var. İsim tamlaması. Yani buna ne diyorduk? Mudaf ve mudafun ileyh. Bu birincisi mudaf, ikincisi mudafun ileyh. Hâzihi seyyaratul müderris ve tilke şu ise seyyaratul müdiri. Bu da şu da müdürün arabasıdır. Es-saatu Abbasin hâzihi. Evet, bu Abbas'ın saati mi? Bu baştaki mi, mı manası katıyordu. Onun yerine mesela hel, helle de sorabiliyorduk. Peki esaatu Abbasin hâzihi. Neden hâzâ demedik de hâzihi dedik? Çünkü saat müennestir. Saatu Abbas, Abbas'ın saati. Hâzihi şu. Şu Abbas'ın saati mi? La hâzihi saatu Hamidin. Hayır, bu Abbas'ın değil, kimin saati? Hamid'in saati. Eğer evet deseydik, naam, naam hâzihi saatu Abbas'in demiş olacaktık. Peki tilke, yani ne diyor? Bu Abbas'ın değil, Hamid'in saati. Şu ise tilke saatu Abbas'in. Şu ise Abbas'ın saatidir. Saatidir. Demek ki hâzihi bu, tilke şu. Hâzâ bu, zâlike şu. Biri müennes, diğeri müzekker. Peki geldik. Zâlike dikun, bu horozdur. Tabi zâlike işte şu da diyebiliriz. İşte şu horozdur. Ve tilke şu ise decacetun. Nedir? Tavuktur. Demek ki hâzihi gibi tilkeyi ve zâlikeyi, yani bu uzak işaretleri de kullanabiliyoruz. Yani günlük hayatta daha çok tabi hâze ve hâzihi kullanılıyor. Ama kitaplarda tabii ki tilke ve zâlike ile karşılaşıyoruz. Veya uzaktakine işaret ederken veya bu ve şu ikisini bir arada kullanacaksak cümlede, o zaman da tabii bir buya hâze, şuya zâlike. Müenneste bu için hâzihi, şu için tilke kullanıyoruz. Bunu da hatırlatmış olalım. Peki ne diyor burada? İkra, oku, vektup, yaz. Oku ve yaz. Hâzihi medresetun, hâzihi medresetun, işte bu okuldur ve tilke camiatun. Şu ise nedir? Üniversitedir. Zâlike himarun, işte bu eşektir, himardır. Ve tilke, bu ise bakaratun, inektir. Yani bu veya şu, bunlar karışır. Yani bazen hani çok da fazla konuşurken her şeye de ne yapamam, işte bu şu derken dikkat edemeyiz, karışabilir. Ama tilke için şu demek daha uygun. Peki ezalike mescidun, şu mescit midir? La, hayır. Tilke medresetun. Hayır, Şu medresedir. Peki burada hiye de olmaz mı? Olur. Hiye medresetun de diyebiliriz. Hâzâ cemelun, bu bir devedir. Ve tilke, bu ise nakatun. Naka ne? Dişi deve demek. Yani cemel genel manada deve için kullanılıyor. Erkek deve anlaşılıyor buradan. Naka dişi deve. Kur'an-ı Kerim'de de buluyoruz bu kelimeyi. Hâzihi nâkatullahi diye mesela Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kavmine böyle söylediğini okuyoruz. Yani bu Allah'ın devesidir. Tabi dişi devesi, çünkü o kavme ne yapacak? Süt verecek. Nakatullah diye geçmiş orada. Bakın orada da bir tamlama var. Hâzihi müderrisetun, bu kadın öğretmendir. Değil mi? Müderrise. Ve tilke, şu ise talibetun. Bu da kız öğrencidir. Talibetun. Hâzâ kelbun, bu köpektir. Ve zâlike, bu ise kıttun, kedidir. Tabi bunların da müennesleri kullanılıyor. Mesela dişi köpek için ne diyecek? Kelbetun. Kelbetun. Hatta kelpeten mesela. Kelpeten de oradan gelmiş. O da ısırıyor ya. Kelpeten. Kelbetun, o da aynı ısırdığı için. Peki ona da ne diyecektik? Hâzihi kelbetun. Peki gıttun, onun da müennesi var. Gıttatun. Gıttatun. Bunlar için başka kelimeler de var. Mesela hirra, hirratun, o da kedi demek. Peki geldik şöyle aşağıya. Hâzâ beytül müezzini. Bu kimin evidir? Müezzinin evi. Müezzin. Peki ve tilke, şu ise hadikatul taciri. Hadikatut tacir, tacirin bahçesi oluyor, değil mi? Bahçesi, hadikatut taciri. Tacir, tacir ne? Türkçe'de tüccar olarak söylüyoruz ama bu aslında Arapçada tacir olarak kullanılıyor. Türkçe'ye geçerken bazı kelimeler çoğul haliyle geçmiş. Mesela çocuk Arapçada velet demek, velet. Ama Türkçe'de nasıl kullanılıyor? Evlat diyoruz. Evlat. Evlat aslında çocuklar manasındadır. Böyle olabilir. Bir dilden dile geçerken bir farklılık mümkündür. Dedik. Peki şöyle aşağıya geldik ve ne diyor? Burada eşir. Eşir ve işaret et. Eşir. İlel kelimatil atiye. Yani şu verilen kelimelere işaret et. Bismi işaretin lil ba'idi. Yani uzak için kullanılan ismi işaretle. Neydi onlar? Zalike ve tilke.
Peki mesela ümmün, ümmü anne, anne demek, ona işaret ederken uzak için dedi ya, hepsi uzak olacak. O zaman tilke ümmün, tilke ümmün. Altında hani 1 2 diye gitmiş. Zalike babun. Üçüncüsü zalike kalemun. Bakın müzekkere müzekkerle. Tilke mil'akatun, müennes olduğu için kaşık. Peki tilke aynun, ayn müennestir. Zalike hacer, hacer ne? Taş demek. Zalike kamis, işte bu gömlek, kamisun. Tilke kıdrun, kıdır neydi? Tencere, o müennes bir kelimeydi. Onu söyledik. Sonunda T yok ama müennes sayılmış, şems gibi. Tilke nafizetun mesela. Tilke bekaratun, değil mi? Peki devamında zalike mektebun, bu masa olarak kullanmıştı. Mektep ofis manasına daha çok kullanılıyor. Tilke nakatun, zalike mühendisun, zalike müezzinun, tilke mümerridatun neydi? Hemşire demek. Zalike serirun, yatak. Tilke hadikatun, tilke talibetun, zalike cemelun ve tilke battatun şeklinde kullanılmış. Tilke battatun işte bu ördektir. Yani uzağa, hepsinde uzağa işaret ettik. Ve burada da bakın el kelimatul cedide diyor. Yani yeni kelimeler. El mümerrida neydi? Hemşire demek. Peki el hadikatu bahçe, el battatu ördek, el müezzin demiş. En nakatu dişi deve manasındaydı. El beydatu yumurta manasında el beydatu şeklinde kullanılmış. Ve burada bakın bir kuralı aslında vermiş oluyor. Yani şimdiye kadar yani geçenki dersten bugüne verdiği örnekleri kurala dönüştürüyor. Esmaul işareti lil garib. Yani yakına işaret eden isimler. Yakın. Garip ne? Yakın demek. Yakın için kullanılan işaret isimleri. Neydi onlar? Müzekkerde hâzâ, müenneste hâzihi. Hâzâ Muhammedun, işte bu Muhammed'dir. Hâzihi Aminetu. Peki esmaul işareti lil ba'id, uzak için kullanılan işaret isimleri ise zâlike müzekker için, tilke müennes için. Biz bunlara şu diyebiliyorduk. Zâlike Hamid, şu Hamid'dir. Tilke Zeynep, işte şu Zeynep'tir gibi. Ve burada kalalım. Devam edeceğiz inşallah gelecek bölümde buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.